Değerli Peneplen TV seyircileri, tekne yolculuğumuz yaklaşık yarım saattir devam ediyor ve şu an Akdamar Adası'na yaklaşmış bulunmaktayız. Ve buradaki meşhur Ermeni Kilisesi, Akdamar Kilisesi de burada görülüyor. Van Gölü'nün içerisinde bu şekilde birkaç tane küçük ada var. Bunlardan en çok ziyaret edilen ada tarihi Akdamar Adası'nın kilisesi. Evet, şu an Van Gölü'nün içerisindeyiz. Türkiye'nin en büyük gölü, dünyanın da en büyük sodalı gölünün üzerinde Akdamar Adası'na doğru ilerliyoruz. Adada görüldüğü gibi bitki örtüsü açısından fakir bir ada, küçük bir ada. Araçla gelemiyor. Tekneler aracı otoparka bıraktıktan sonra bu şekilde küçük tekneler var. Bu teknelerle Gevaş ilçesinden yaklaşık yarım saat bir yolculuktan sonra adaya ulaşabilirsiniz. Evet, iskeleye doğru yanaşıyoruz ve sol tarafımızda kilise, tarihi kilise görünüyor.